Manga Japonca bir sözcüktür. Kelimenin sözlük anlamı oyunbaz, haşarı uçarı resimlerdir. Bu sözcük Japonca'da çizgi roman kelimesinin karşılığı olarak kullanılmaktadır. Bununla beraber manga tabiri dünya çapındaki çizgi roman okurları tarafından sadece Japon çizgi romanları için kullanılır. İtalyan çizgi romanları için fumetto veya Fransa, Belçika çizgi romanları için kullanılan bande dessinée ya da frankofon ifadeleri gibi manga da artık bir ülkeyi ve bir türü işaret eden özel bir terim haline gelmiştir. Kinko Ito, mangaların fanus içinde yaşayan ve suya sabuna dokunmayan eserler olmadığını, aksine politika, ekonomi, aile, din ve cinsiyet konularına değindiğini, Japonların sosyal yaşamı ile birlikte efsanelerini, inançlarını ve hayallerini yansıtan aynalar olduklarını belirtir. Manga kelimesinin kökeni bin yedi yüz doksan sekiz yılında Japonya'da yayınlanan Santo Quixote'nin Shiji no Yukikai adlı eserine dayanır. Kelimenin ilk modern kullanımı Rakuten Kitazawa'ya aittir. Kitazawa sayısız basın illüstrasyonu yapmıştır ve manganın babası olarak kabul edilmektedir. Bununla birlikte manganın İkinci Dünya Savaşı sonrasında maruz kaldığı devlet baskısını önlemek için geleneksel bir sanat gibi gösterme çabası sonucunda manganın kökenlerinin geçmişe dayandırıldığı iddiaları ortaya çıkmıştır. on ikinci yüzyıldan kalan bazı resimler manga ile benzerlik göstermektedir. İkinci Dünya Savaşı tüm dünyayı etkilediği gibi Japonya üzerinde de derin izler bırakır. Japonya ilk olarak Batı dünyası ile gerçek anlamda yüz yüze gelir ve geleneksel Japon tutuculuğu, içe kapanıklığı kırılmaya başlar. Bununla birlikte manganın Amerikan etkisinde gelişmesinin başlangıcı daha öncelere dayanır. Rakuten Kitazawa ve Ippei Okamoto, Amerikan çizgi filmleri ve çizgi romanlarının Japonya'da popüler hale gelmesine yardım etmişlerdir. Kitazawa, The Box of Curios adlı Japonya'da yaşayan yabancılara yönelik haftalık İngilizce yayın için manga çizmiş, ardından bin sekiz yüz doksan dokuz yılında günlük Jiji Shimpo gazetesinde çalışmaya başlamıştır. Kitazawa bin dokuz yüz beş yılında Tokyo Pakku'yu ortaya çıkarır. Bu Japonya'da yayınlanan ilk renkli manga dergisidir. Bu dergi çok popüler olmuştur. Ippei Okamoto sinemanın olduğu Tokyo'da büyüdü. Sinemadan çok etkilendi ve mangalarını sinematik bir anlatımla çizdi. bin dokuz yüz on ikide Asahi Shimbun gazetesine geçtikten sonra popüler bir manga çizeri oldu. bin dokuz yüz yirmi ve otuzlarda Kitazawa ve Okamoto da birçok manga çizeri gibi Batı ülkelerini ziyaret ettiler. Bu yıllar A B D'nin çizgi roman merkezi olduğu zamanlardı. Yellow Kid adlı ilk çizgi roman sayılan çizimlerin yayınlanmaya başladığını ve çizgi roman sayesinde gazetenin en çok satılan gazete haline geldiğini görünce Kitazawa, Shimpo pazar baskısı için Yellow Kid'in Japon versiyonu Jiji'yi çizmeye başladı. Modern manganın şekillenmesinde taklit faktörünün büyük ölçüde etkili olduğunu belirtebiliriz. Nitekim büyük Japon manga anime sanatçısı Tezuka Osamu büyük ölçüde Disney çizgi filmlerinden etkilenmiş ve kariyerinin başlangıcında Betty Boop'u taklit etmiştir. Sanatçının büyük başarı kazanan eseri Astro Boy'da Betty Boop'un etkilerini görmek mümkündür.
İkinci Dünya Savaşı öncesi ve esnasında Japonya için savaş ve kaba güç eş anlamlı iken, savaşın kaybedilmesinden sonra Japonlar yumuşak güç olarak adlandırılabilecek kalemle savaş kavramıyla tanıştılar. Yumuşak güç, örneğin bir devletin diğer devletlerin hal, davranış ve hedeflerini kültürel ve ideolojik yollar kullanarak değiştirmesidir. Amerika Birleşik Devletleri'nin İkinci Dünya Savaşı boyunca sinema ve çizgi romanı bir yumuşak güç silahı olarak kullanması Japon sanatçılarını da bu yola sevk etmiştir. Mangalar dünden bugüne ilgiyle okunmaya devam etmektedir.